Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sanal sayı konusunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce hatırlamamız gereken bazı ön bilgiler var. Bu ön bilgileri bir hatırlayalım. Arkadaşlar bir dik üçgende sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüstü, kosinüs alfa da alfa açısının komşu dik kenarı bölü hipotenüstü. Arkadaşlar bir de şu dik üçgeni bir şunları bir vektör gibi düşünürsek, örneğin şurayı bir vektör gibi düşünelim. Şurayı da bir B vektörü gibi düşünelim. Bakın önce şu noktadan şu noktaya geldik ve bir dik olarak da yukarıya doğru çıktık. Aslında normalde biz nereden nereye gitmiş olduk? Buradan buraya gitmiş olduk. Bu durumda arkadaşlar bu işlemi şöyle gösterebiliriz. C vektörü eşittir A vektörü artı B vektörü şeklinde gösterebiliriz. Eğer şu çizgileri bir vektör olarak düşünürsek. Arkadaşlar bir de örneğin karekök içerisindeki eksi dokuz dışarıya nasıl çıkar? Arkadaşlar reel sayılarda bu tanımsızdır. Neden? Çünkü reel sayılarda karesi eksi dokuz olan bir sayı yoktur. Biz bunu şöyle yazabilir miyiz? Eksi dokuz yerine eksi bir çarpı dokuz yazabiliriz. Eksi bir yerine i kare yazabiliriz. İ kare eşittir eksi birdir. Eksi bir yerine i kare yazdığımız zaman bu karekök içerisindeki ifade dışarıya i kare i olarak çıkar. dokuz üç olarak çıkar. Yani bu ifade eksi dokuz dışarıya üç i olarak çıkar. Arkadaşlar işte bizim bu sanal eksendeki sayılar sanal sayılardır. Şimdi arkadaşlar sanal sayıları şöyle tarif edebiliriz. Diyelim ki gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var. Ve bu hayalinizin şiddeti, büyüklüğü R diyelim. Yalnız bu henüz gerçekleşmemiş, sadece sizin kafanızda bir plan olarak, kafanızda bir hayal olarak duruyor ve bu fikri sürekli besliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, Diyelim ki bir ürün icat etmek istiyorsunuz. Kafanızda bu fikri sürekli besliyorsunuz. Fakat henüz gerçeğe dönüşmüş, elle tutulur bir şey ortada yok. İşte arkadaşlar bu kafanızdaki bu hayal sanal sayı olarak düşünebiliriz. Yani sanal sayı gerçekleştirme ihtimali, gerçekleşme ihtimali olan bir büyüklüktür. Yani buradaki konuyu anlatmaya devam edersek, diyelim ki bir deney yaptınız ve deneyden başarılı sonuç aldınız. İşte arkadaşlar ne oluyor? Artık bu hayalin bir kısmı gerçekleşmiş oluyor. Buraya A diyelim, gerçekleşmiş kısma. Fakat henüz hala gerçekleşmemiş bir kısım var. Buraya da B diyelim. Arkadaşlar bu sefer hayalimizi nasıl modelleyebiliriz? Şu şekilde modelleyebiliriz. Şurası R oluyor arkadaşlar. Yine hayalimizin şiddeti R. Yani gerçekleştirmek istediğimiz hayalimizin şiddeti R gibi düşünelim. Arkadaşlar bakınız. Şimdi daha önce şu sayı neydi? Sadece R'ydi. Yani R çarpı i'ydi. Şimdi hayalimizin bir kısmını gerçekleştirdik. Bir kısmı gerçekleştirilmeyi bekliyor. O zaman arkadaşlar bunu şöyle diyebilir miyiz? S karmaşık sayısı eşittir A artı B I. Bakın bu sefer bir tane gerçek kısmı, yani reel kısımdan oluşan, bir de sanal kısımdan oluşan bir karmaşık sayı elde ettik. Z dediğimiz arkadaşlar şurası. Arkadaşlar tabi bu arada şurada da bir alfa gibi bir açı oluştu.
Arkadaşlar zaten şöyle düşünebiliriz. Şu anda hayatımızı kolaylaştıran pek çok araç, gereç, çamaşır makinesi, buzdolabı, otomobiller, trenler, cep telefonu bir zamanlar sanal sayıydı. Yani birilerinin hayaliydi. Şimdi ise gerçek. Böyle düşünebiliriz. Hatta arkadaşlar ben sanal sayı hakkında şöyle de bir fikir ürettim. Tabii bu benim fikrim, kabul edersiniz etmezsiniz. Daha önceki videolarımda sıfır ve bir sayılarını anlatırken her sıfırın içerisinde bir yoğunlaşmış bir olduğunu söylemiştim. İşte ben kişisel olarak sanal sayıları bu yoğunlaşmış birin içindeki sayılar gibi düşünüyorum. Arkadaşlar şu üçgene dikkat edelim. Dik üçgene. Bakın şurası diktir. Şu ön bilgiye göre kosinüs alfa neye eşittir arkadaşlar? A bölü R. A neye eşittir buradan? R çarpı kosinüs alfa. Bunu şu şekilde alalım, karışmasın. Arkadaşlar şunu şöyle düşünebilir miyiz? Sinüs alfa neye eşittir? B bölü R, şu ön bilgiye göre. Buradan B neye eşittir? R çarpı sinüs alfa. Şurayı da şöyle alabiliriz, karışmasın. Yani arkadaşlar biz bu reel ve sanal kısımdan oluşan bir karmaşık sayıyı şöyle yazabilir miyiz? A yerine R çarpı kosinüs alfa artı B yerine de B yerine de R çarpı sinüs alfa yazabiliriz. Arkadaşlar bakınız, R burada da var, burada da var. Bunu R parantez içerisine alabiliriz. Yani karmaşık sayı eşittir R çarpı kosinüs alfa artı, arkadaşlar tabi burada özür dilerim, şu i'yi koymayı unutmuşuz. Bakın B R çarpı sinüs alfa, tabi B'den sonra bir de i var. Yani bunu şöyle yaz-, yazarız. Çarpı i. Evet arkadaşlar. R burada da var, burada da var. Bunu aynen şöyle yazabiliriz. Z eşittir R çarpı kosinüs alfa artı i çarpı sinüs alfa. Arkadaşlar uzunluğu R olan bir karmaşık sayıyı genel ifadesi şu şekilde yazabiliriz. Yani uzunluğu R olan sonsuz tane karmaşık sayı yazabiliriz. Ve uzunluğu R olan karmaşık sayının genel ifadesi de budur. Burada değişkenimiz arkadaşlar alfadır. Açı değişkenine göre R uzunluğundaki bir karmaşık sayıyı şu şekilde de yazabiliriz genel olarak. R çarpı E üzeri I çarpı alfa. Arkadaşlar burada alfa yine açıdır. Arkadaşlar şu iki ifade, yani R çarpı kosinüs alfa artı I çarpı sinüs alfa ifadesi ile R çarpı E üzeri I çarpı alfa ifadesi birbirine eşittir. Bunların neden birbirine eşit olduğunu başka bir videoda anlatacağım. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.